Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bira yapacağız. Evde kendi biramızı oluşturacağız. Önceki videolarımdan takip ettiyseniz uzun zamandır şarap yapımı ilgileniyorum. Hem kendi bahçemizden topladığım üzümlerle hem de marketten almış olduğum çiçek balından kurduğum ev şaraplarım mevcuttu. Bunlar gerçekten çok da güzel oluyor ve içimleri de normal şaraplardan kat kat daha kaliteliydi. Bugün de bu yaz aylarında bira yapalım istedik. Bu yüzden bir kit satın aldım arkadaşlar ve bu kit ile biralarımızın kurulumunu yapacağız. Fermanteri çok fazla anlatmama gerek yok. Gıda uyumlu bir kabımız arkadaşlar. Özel bir delik açılmış durumda. Üzerinde ısısını gösteren bir termometre ve içerisindeki hacmi gösteren bir cetvelimiz mevcut. Yine fermanterimize takılan şişelemede rahatlık sağlayan bir musluğumuz. Hava çıkışı için bir hava kilidimiz. Karıştırma için bir kaşığımız. Şişeleme yapacağımız zaman arkadaşlar musluğumuza takacağımız şişe dolum aparatımız şu şekilde takıyoruz ve şişelerimizi bununla dolduruyoruz. Üst kapağımız. Dezenfekte işleminde arkadaşlar Biocon A ile PBW toz dezenfektanları kullanacağım. Yine en son aşamada arkadaşlar, yani ürünlerimizi komple yıkayıp duruladıktan sonra Starsan'la arkadaşlar komple spreyleyeceğim ve durulamaya gerek olmayacak. Süzülmesini bekleyeceğiz. Direkt işlemimize devam edeceğiz. Bugün iki tip bira kurulumu yapacağım. Biralarımı sıcak suyun içerisine yatırdım arkadaşlar. Akışkanlıkları artsın diye. Birisi Golden Ale ve bunun şeker yerine malt box'ını kullanacağım. Sade malt özlü box. Diğeri de arkadaşlar Bohemia Rhapsody Extra diye geçiyor. Ürünlerin kendi içerisinden çıkan mayaları kullanacağım. US05 diye 7 gramlık mayaları var arkadaşlar. Bunları kullanacağım. Şimdi burada malt box'larımızın şöyle iyice akışkan hale gelmesini bekliyorum. Ürünlerimiz burada akışkan hale gelirken biz diğer ekipmanlarımızın temizliğini yapacağız arkadaşlar. Bu temizlik biraz zaman alacak. Detaylı bir şekilde kovamızın içini, dışını, her tarafını temizleyeceğiz. Kapak kısmını da sanit ettikten sonra musluğumuzu takıp içerisine suyumuzu ve malt özümüzü koyup ürünümüzün kapağını kapatacağız. Tüm ekipmanlarımızın yıkama işlemini bitirdik. Zaten bira yapmanın en kötü yanlarından birisi temizlik arkadaşlar. Öncesinde ve şişeleme aşamasındaki şişe temizliği. Vallahi canımı çıkardı öyle diyebilirim. Sırılsıklam oldum. Zaten hava da çok sıcak. Neyse biz konumuza dönelim. Tüm kovaları iç dış önce toz temizleyiciyle güzelce yıkadım. En son duruladım. Sonunda da üzerine Starsan'ın durulamasız olan deminki anlattığım deterjanını komple sıktım. Şu an o şekilde bekliyor. Maltözlerimiz ısındı. Yani orta sıcaklıkta hepsi. Şimdi tek tek açıp kovalarımıza koyacağız. Bu arada arkadaşlar kovaları yıkadım. Starsan yapmadan önce içlerine biraz su doldurdum. Şuraya kadar su doldurup contalardan bir kaçak var mı yok mu?
Kapaklarını kilitleyip yan yatırdım. Kapak ağızlarından bir sızma var mı? Önden bunların hepsinin testini yaptım. Çünkü bunlar önemli. İçine ürünümüzü koyduktan sonra bir kaçak olursa elimizi içine sokamayız. Şimdi malt box'larımızı fermante kovalarımıza dökeceğiz. Tüm kaynar suyumuzu da kettle'daki ürünümüze boşalttım arkadaşlar. Şöyle iyice pekmez kıvamını suya karıştırmaya çalışıyoruz. Şimdi bu şekilde beklesin. Diğer ürünümüzü hemen yapalım. Tabii bunu şekerle kuracağız. 23 litre olarak doldurduk. Bu kısımda karıştırmayı ben matkapla yapacağım. Şimdi bir gravite ölçümü alacağız. Değerlerimize bakacağız. Hidrometremiz. Şimdi bunları da bir sanite edeceğim. Şeker koymamış olduğumuz malt özüyle yaptığımız ürünümüzün şöyle bakarsanız hidrometrede 1040 civarı ilk başlangıcını gösteriyor. Yani hatta şuradan da bakabilirsiniz. Volüm kısmından da göstereyim. Bunun sona geldiğinde şuralarda olması lazım. Şu şekle gelecek arkadaşlar. Şimdilik ilk kurulumum olduğu için hiçbir şey katmayacağım. Şeker falan eklemesi yapmayacağım. Tam 1040 arkadaşlar. 1040 ile bunu şimdi başlatacağız. Şöyle köpükleri sağa sola çekeceğim. Mayamızı açıyorum. Kapağını artık kapatıyorum. Kapağı çok iyi kapatın. Hava kilidimizi takıyoruz. İçine bir miktar su dolduracağım. Üst kapağını kapatıyorum. Birinci ürünümüz hazır arkadaşlar. Şimdi diğer ürünümüzü hemen dolduralım.
Asıl fermante kovalarımızı yerleştireceğimiz diğer ekipmanımıza geldi. Sıcaklığı stabil tutan cihazımızı alacağız arkadaşlar. Çünkü şu an 27 derecede, 29 derecede, her ikisini de belli bir zaman içerisinde 21-20 dereceye set edeceğiz arkadaşlar. Ürünlerimizi son yerine aldık arkadaşlar. Şöyle bir kasa tasarladım. Kasanın içerisinde su dolu. İki fermanterimi de yerleştirdim. Motorla su buraya geliyor ve şuradan akıyor. Yağmurlama olarak suyumuz. Ve bu taraftan da tekrar buradaki hazneye doluyor. Araç buzdolabı bu yüksek soğutma kapasitesine sahip, -15 derecelere kadar çok hızlı soğutabiliyor. Şimdi yeni açtım. Suyumuzun derecesi içeriden gelen ve cihazımızdaki 18 derece gösteriyor. Cihazın iç algılayıcısı. Sistemin şuraya da bir termokupul yerleştirdim. Suyun içerisindedir. Suyun sıcaklığını ölçüyor. Gördüğünüz gibi 21 derece. 21 derecenin üzerine çıktığı zaman röleye kontak veriyor ve şuradaki prizden su pompamızı çalıştırıyor ve su devir daim yapmaya başlıyor. Amacım fermentasyonun son gününe kadar hep aynı derecelerde ürünleri muhafaza edebilmek. Şimdi bu şekilde devir daim yapıyor çünkü dediğim gibi 21.9 derecede. Buradaki suyumuz ise henüz daha soğumadı. Sistemi yeni açtım. O yüzden şöyle mesela 22 yaparsam bunu 22 dereceye set ettim ve sistem durdu. Sistemin durmasını istiyorum. Neden? Biraz soğutucumuz içerideki suyu soğutsun ve ondan sonra sistem tekrar çalışsın. 10 gün veya 14 gün karbondioksit çıkışına göre bakacağız arkadaşlar. Ürünlerimizi daha sonra şişelemeye alacağız. İlk fermantemizi getirdik. Golden Ale bira malt özümüz. Buzdolabında yaklaşık bir gece beklettim arkadaşlar. Böylelikle kaba tortuların çökmesini sağladım. Daha sonra da açıkta bir 3-4 saat bekleyerek ortam ısılarına yaklaşmasını istedim. Isımız şu an 16-17 civarında. Tüm ekipmanlarımı hazırladım. Etrafı güzelce temizledim. Fısfısımızın içerisinde Starsan solüsyonu var arkadaşlar. Her şeyi güzelce yıkadım. Şu şişelemede kullanacağımız aparatımız. Bunu komple söküp dağıtıp içlerine kadar her şeyi yıkadım. Tüm kapaklarımızı Güzelce dezenfekte ettim. Şimdi birazdan vanamızı bir pozisyonumuzu belirleyeceğiz. Dik konuma alacağız. Daha sonra üstteki hava kilidimizi açacağım ve şişelerimize dolduracağız. Şimdi şişeleri göstereyim. Bira yapmanın en zor yanı arkadaşlar benim gördüğüm şişe kısmı. Şarapta da bu kadar zor oluyor ama hani bu kadar değil arkadaşlar. Çünkü tüm şişeleri hem bulmanız gerekiyor hem çok çok iyi şekilde temizlemeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz tüm şişeleri ben birkaç kez yıkadım ve en son yine Starsan'la durulamasız temizliğini yapıp bu şekilde hepsini dikey konumda bıraktım. İçerisindeki köpükleri aksın diye. Bira şişelerim yetersiz şu an arkadaşlar. O yüzden 1 litrelik özel şu plastik kapaklı şişeleri kullanacağım. Dediğim gibi şişelerimiz çok yeterli değil. Öncelikle Golden Ale'yi yapacağım ben, maltözümüzü. Daha sonra Bohemia Rhapsody Extra'mız şu an henüz hala fermentasyonda. O bir 3-4 gün sonra çıkacak arkadaşlar. Yani onun 14-16 gün arası beklemesini istiyorum. O esnada ben yine şişe ayarlayacağım. Buradaki ürünümüzü komple bu şişelere alacağız. O zaman sözü fazla uzatmadan şişelemeye geçelim. 2 adet şişemize biramızı doldurduk. 0,5 bölümüyle arkadaşlar şeker ekledim. Bu 3-3,5 grama tekabül ediyor. Yaklaşık 2 hafta, 3 hafta kadar gazlanmada kalacak. Daha sonra çıkartıp buzdolabına koyacağız. Ben şimdilik diğer şişeleri de dolduracağım. Tamamını doldurup beklemeye alacağım. Daha sonra birlikte bir tadımına bakacağız. Dolapta beklettiğimiz Bohemia Rhapsody Extra pilsenerimiz yaklaşık bir 4-5 saattir bu şekilde açıkta bekliyor. Gördüğünüz gibi 17-18 derecelere ulaştı. Şimdi şişelemeye geçeceğim. Soğuk hala. Tüm ürünlerimi sanite ettim. Hazırlıklarımı bitirdim. Şişelerimin hepsini temizledim. Diğer ekipmanlarımı, kapak kapatma, şeker ölçeği, hunimi, kapaklarımı da dezenfekte ettim arkadaşlar. Şimdi doluma geçeceğiz. Evet, musluğumuzu açıyoruz. Hava kilidimizi çıkartıyorum. Yukarıdan hava alması lazım. İlk şöyle içerisinde sanitasyon sıvıları vesaire de kaldığı için bir miktar aldım. Evet, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şimdi şişelerimizi doldurmaya geçiyoruz. Soğuttuğumuz için biramız çok berrak olacak arkadaşlar. Çünkü bir gece yaklaşık 4 derecede bekledi. 12 saat, 14 saat civarı. O yüzden zaten akarken de böyle açık tonda akıyor. Şişenin boğazına geldiğimizde şöyle durduruyorum. Zaten çektiğinizde şöyle bir boşluk kalıyor.
Videonun başında bahsettim bilmiyorum ama arkadaşlar bu Bohemia Rhapsody malt özümün ben mayasını kaybettim. Bunun kurulumunu beyaz şarap mayasıyla kurdum arkadaşlar. Başta bahsetmemiş olabilirim. O yüzden alkol oranını da açıkçası merak ediyorum. Şekerlerini koyup kapaklama işlemini yapacağız. Ölçeğimiz yine 0,5. Her bir ölçek 3,5 grama tekabül ediyor. Şöyle. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Sonra da şöyle bir şekerini karıştırıyorum içerisinde. İlk 3 adet biramızı gazlandırmaya aldık. Şimdi ben diğerlerini devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir de alkolünü ölçmek istiyorum. O yüzden 20 dereceye geldi ürünümüz. En verimli 20 derecede ölçülüyor biliyorsunuz. Bizim için şu 20'nin olduğu yer önemli. Bakalım kaç olmuş. 1014-1015 civarında. Tüm Bohemia Rhapsody pilsenerimizi şişeledik arkadaşlar. Toplam 2 kasa tam 40 adet. Daha önceden biraz kullanmıştım. Bunlar da Golden Ale'lerimiz bekliyor arkadaşlar. Henüz gazlanmada. Belli bir sıcaklıkta bir hafta daha bekleteceğim. Şu an tam bir haftası oldu bunların. Bunlar daha ilk günleri. Bunlar da 1-2 hafta bekledikten sonra buzdolabına alacağım ve beklemeye devam edeceğim. Daha sonra tatlarına birlikte bakacağız. Nihayet bira yapımımızın sonuna geldik arkadaşlar. Golden Pilsenerimiz mavi kapak, Bohemia Rhapsody'miz sarı kapak. Yaklaşık 20 gündür sıcak bir ortamda, yani daha doğrusu normal şartlarda bekliyordu. Yaklaşık 2 günde buzdolabında beklettim arkadaşlar. Bugün nihayet biralarımızı açıp testlerini yapacağız. Hem köpük, hem renk, hem de tadım testi yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Ben de merakla bekliyorum. Sabırsızlıkla da tadlarını açıkçası bekliyorum. Evet, şimdi öncelikle Golden Pilsenerimizden başlayacağız. Mavi kapak olan arkadaşlar. Evet, güzel bir ses çıktı. Şöyle bardağımıza çok köpürtmeden koyacağım. Sona doğru köpük yaratacağım arkadaşlar. Köpüklenme iyi gözüküyor. İçerisindeki gazlanma da iyi arkadaşlar. Baloncuklar bayağı bir çıkıyor. İsterseniz bir tadına hemen bakmak istiyorum. Önce kokusuna. Evet, normal bira kokusu, malt kokusunu, arpa kokusunu alıyorum arkadaşlar. Tadı güzel. Ağızda güzel baloncuklar bırakıyor ve boğazdaki yakma hissi çok az miktarda. Şerbetçi otunun acılığını çok az miktarda hissediyorum. Rengine bakalım arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla altın sarısı bir rengimiz var. Golden ismi de buradan geliyor diye düşünüyorum. Hala gazlanma güzel bir şekilde çıkıyor. Şimdi şöyle koyacağım. Bohemia Rhapsody'yi açıyorum.
Bundaki ses oranı daha iyiydi. Gazlanma sanırım diğerine göre daha yoğun gözüküyor. Zaten açarken de belli etti kendini. Bohem Rhapsody'nin içerisindeki gazlanma çok daha iyi. Köpük kıvamı da daha yüksek. Farkındaysanız bunun köpüğü gitti. Ve içerisindeki karbondioksit hala yüksek oranda dışa doğru çıkıyor arkadaşlar dipten. Şimdi bunun tadına bakalım. Evet, aynı kokuları bunda da alıyorum. Ama daha sanki hoş bir koku arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bohem Rhapsody'deki tat daha böyle aromatik ve şerbetçi otu hani içtiğinizde ağzınızda hem gazlanma yapıyor hem de boğazınızda böyle bir ufak acı bir vuruş mu yapıyor diyeyim. Böyle bir acılık da veriyor. Bence Golden mu Bohem mi derseniz Bohem bir tık daha daha iyi. Onu söyleyebilirim. Kurulumda Bohem'i malt özü kullanmadık. Şekerle kurulum yaptık. Golden Pilsenerimizde ise arkadaşlar %100 maltla kurduk. Yani şeker kullanmadık. Buna rağmen hani biranın daha hoş bir tadını bunda elde ettim. Zaten renklere baktığımda hani videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama Bohem Rhapsody şu üstte duran daha açık tonda arkadaşlar. Diğeri biraz daha koyumsu bir tonda, yani sarılık daha koyu tonda. İkisi de güzel. Ama hani tercih, bir sonraki kurulumda tercih ne yaparsın derseniz sanırım Bohem Rhapsody yapabilirim. Çünkü bana hani tat olarak daha böyle benim tadıma uygun geldi. Daha hoş geldi. O yüzden sanırım bir sonrakinde Bohem Rhapsody kurabilirim. Kötü değil. İkisi de kesinlikle, onu söyleyeyim. İkisi de gerçekten kaliteli ama benim seçimim Bohem Rhapsody olacaktır. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size bira yapımını baştan sona en ince ayrıntılarına kadar göstermeye çalıştım. Bir sonraki videolarımda daha hızlandırılmış çeşitli farklı markaların biralarını yapacağız. Ve onların tat kısımlarında yine bu şekilde tadarak yorumlarımı sizlere sunacağım. Çünkü bunlar alıp denemeden bilemeyeceğiniz tatlar arkadaşlar. O yüzden ben hani yorumlarımı yaparım. Siz de buna göre karar verip birer tane malt özü seçersiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.